Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün arkadaşlar sizler için işgal edilmesi en zor olan ülkeleri sıraladım ve bunları bu videomda sizlere sayacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bir önceki çektiğim robotlar bu kutucuğu niye işaretleyemez videosu arkadaşlar tam tamına 2000 izlenmiş arkadaşlar. Çok teşekkürler. Hepinizin emeğine sağlık. Bu arada arkadaşlar o videonun yorumlarında birçok kişi bana çok fazla arkadaşlar mikrofon al falan demişler. Arkadaşlar mikrofonu alacağım zaten. Bir tane mikrofon buldum. Sipariş vereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Neyse. Ben şimdi videoya geçiyorum.
Numara İsrail. Haritada minicik gözüken ama savunma konusunda devleşen minicik bir ülke. Üstelik gücünü coğrafyadan değil halkından alıyor. Kadınlar 2 yıl, erkeklerse 2 yıl 8 ay boyunca orduda tutulabiliyor. Bizde sadece 6 ay. Kadın erkek asker olduğu için markette alışveriş yapan teyze eski bir keskin nişancı olabilir. Neden mi bu kadar hazırlıklar? Çünkü 1948'de kurulduğundan beri çevresindeki Arap ülkeleriyle savaş içindeler. Mısır, Suriye, Ürdün, Lübnan, Suudi Arabistan, Irak. Hepsi birleşip İsrail'e tam 5 ayrı defa saldırdılar. Iron Dome yani demir kubbe gibi savunma sistemleri eklenince işleri daha da büyük bir boyuta taşıyor. Kubbe havada gelen füzeleri tespit edip kısa bir süre içerisinde havada imha edebiliyor. Böylesine geçmişinde savaşlarla dolu bir ülkeyi işgal etmek hiç de kolay bir iş değil. 5 numara Endonezya. Bu ülke yaklaşık 17.000 adet adadan oluşuyor. Üstelik her adası farklı coğrafya, farklı bir engebe. Bu ülkeyi fethetmek isteyen biri nereden başlayacağını şaşırır. Askeri çıkarma yapacaksın. Hangi adaya? Her adada birbirinden daha farklı bir direniş var. Her birini fethettin, geriye kaldı 16.999 tane. Her ada volkan ve bataklıktan oluşuyor. Ayrıca askeri olarak da güçlüler. Dünya sıralamasında da tam 13. sıradalar. Türkiye'nin yüz ölçümü olarak tam iki katı büyükler. Tam 290 milyonluk nüfusları bulunuyor. Savaşta tam 52 milyon kişiyi anında askere alabilecek kapasiteye sahipler. Yani doğrusu bu ülke tüm savaş stratejilerini bozan bir ülke. 4 numara İsviçre. İsviçre deyince akla ilk saat, çikolata ve tarafsızlık gelir. Bu tarafsız ülke savunmasını öyle bir planlamış ki kimse saldırmaya cesaret edemiyor.
Erkekler için askerlik zorunlu. Ayrıca askerlik bitince silahlar teslim edilmiyor, eve götürülüyor. Dağlarında binlerce gizli sığınak var. Bazıları silah, bazıları ise mühimmat için kullanılıyor. Gizli silahlar ülkenin bütün dağlarında mevcut. Toplamda tam 350 bin tane böyle gizli sığınak mevcut. Dünya bankalarının kalbi burada atıyor. Yani eğer ki bir ülke İsviçre'yi fethetmeye çalışırsa kendi kasasını bombalamış olur. Bu ülkede bütün tünellerde ve köprülerde patlamaya hazır gizli bombalar bulunuyor. Birisi köprülerinden geçmeye çalışırsa bütün köprüleri anında patlatacaklar. 3 numara Tuvalu. Fethetmek istiyorsun ama haritada yerini bulamıyorsun. Karşınızda Tuvalu. Tuvalu neredesin göremiyorum. Şaka bir yana Tuvalu Pasifik Okyanusu'nda bulunan küçücük bir ülke. Nüfusu ise sadece 12 bin civarı. Ayrıca 26 kilometre karelik bir alanıyla birlikte dünyanın en küçük ülkelerinden birisidir. Ülkenin ekonomik, stratejik ya da askeri hiçbir önemi yok. Sen neden geldik biz buraya diye sorgularsın. Ülkenin asıl savunması coğrafi değil, dijital. Tuvalu devletin internet uzantısı TV. Bu ülke uzantıyı satarak yıllık milyonlarca dolar kazanıyor. Ünlü yayın sitesi Twitch.tr gibi. Hiçbir sanayiye ya da tarıma gerek yok. Dünya dijitalleşiyor, Tuvalu kazanıyor. Haritada görünmüyor olabilir ama Tuvalu dijital gücüyle hala dimdik ayakta. 2 numara Butan. Bu küçük krallık öylesine bir yere kurulmuş ki fethetmeye kalkan bin pişman. Butan'ın en büyük savunması ordusu değil, doğası. Dünyanın en doğal ülkesi olması yanı sıra ülkenin %98.8'i dağlardan oluşuyor. Ayrıca dünyanın rakımı en yüksek ülkesi. Ülkenin ortalama yüksekliği yaklaşık 3280 metre. Ülkede yaşamak alışkın olmayanlar dışında neredeyse imkansızdır. Yükseklikten dolayı oksijen seviyesi düşüktür. Bu da vücutta baş ağrısı, yorgunluk, nefes darlığı ve uyku zorluğu yaratır. Karşı taraf bunun zorluğuyla baş ederken Butan askerleri buna alışıktır. Ayrıca kar ve ani fırtınalar da söz konusudur. Sıcaklık aniden -30'ları bulabilir. Butan gibi yüksek bir ülkeyi fethetmek askeri değil biyolojik bir meydan okumadır.
1 numara Afganistan. Fethedilmesi imkansız, tarihin en zorlu ülkesi. Büyük İskender Makedonya'dan Hindistan'a kadar bütün ülkeleri fethetti, sadece Afganistan'da yenildi. 3 yıl sonra imparatorluk çöktü. 850'lerde İngilizler burayı zapt etmeye çalıştı ama sonra İngiliz İmparatorluğu yıkıldı. Sovyetler Birliği Afganistan saldırdı, başarısız olup 2 yıl sonra dağıldı. Daha sonra Amerika uğraşmış ama o da başarısız olmuş. Ayrıca ülkenin %75'i dağ ve çöl. Tankla gelsen yol yok, uçakla gelsen havaalanı yok. Ayrıca vatandaşların çoğu ülkeyi avucunun içi gibi biliyor. Yani bu ülkedeki her köy tuzak. Ayrıca vatandaşlar da kolay teslim olmaz. Hani Afganistan'a gidersin ama kazanamazsın, en sonunda sen yenilirsin. Hak ettiği unvanı ise gururla taşıyor. İmparatorluklar Mezarlığı.